Merhaba arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeniniz Talha Ünlü. Acil yayınlarındasınız. Acil yayınlarının 9. sınıf köyünün asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma. Ünite 3'teyiz hala. Sayı kümelerinin asal sayılar ve asal çarpanlarına ayırma kısmıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde, bu videomuzda biz asal sayılara ve asal çarpanlara ayırmaya bakacağız. Asal sayı tanımına bakalım. Bir ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük tam sayılara asal sayılar denir. Aslında tanım şu arkadaşlar. Sadece bir tane böleni olan sayılara, pardon, sadece iki tane böleni olan sayılara asal sayılar denir. De diyebiliriz. Mesela 2 bir asal sayıdır. 2'nin kaç tane böleni var pozitif? 1 ve 2. Mesela 7 bir asal sayıdır. 1 ve 7. 1 neden asal sayı değildir? Çünkü bir tane böleni var. Bir asal sayı bu yüzden değil diyebiliriz arkadaşlar. Hemen okuyalım kurallarımızı. 2 hariç tüm asal sayılar tek sayıdır. Bakın bu bize ne anlama geliyor bir bahsedelim. Mesela iki tane asal sayı A ile B toplamı bir şey olsun. Eğer A ile B çiftten farklıysa, yani 2 değilse tekle tekin toplamı olacak ve iki asal sayının toplamı çift olacak eğer 2 değilse. Eğer 2 ise tekse burası mesela 35 olsun arkadaşlar. Mutlaka birisi nedir arkadaşlarım? 2'dir. Yani burası tekse, burası tekse A ya da B'den birisi 2 olmak zorunda. Bu bize bu anlama geliyor. En küçük asal sayı 2 olup asal sayıların belirli bir formülü yoktur. Hani asal sayılar 2 üzeri bilmem ne kaç falan diyemiyoruz arkadaşlar. En küçük asal sayımız da 2. Bir asal değil. Bakın önemli burası. 2 ve 3 dışında ardışık asal sayı çifti yoktur arkadaşlar. Yani çünkü tek ve çift olmak zorunda, yani ardışık olması için başka çift yok ki 2'den başka. Nasıl olsun ardışık? İki asal sayının toplamı tek ise bu sayılardan biri 2 olmak zorundadır. Benim söylediğimi tekrar ettik arkadaşlar. İlk örneğimiz aşağıdaki kutuda üzerlerinde 1'den 10'a kadar sayılar yazan 10 tane top bulunmaktadır. Bu kutudan üzerinde asal sayılar yazan toplar çıkarılıp atıldığında geriye kalan topların üzerinde yazılı olan sayıların toplamı kaç olur diyor. Asal sayıları çıkartacağım. 2 gitti, 3 gitti, ondan sonra 7 gitti, 5 gitti. Diğerlerini toplayalım şimdi. Kırmızıyla çize çize 9 bir daha 10, 10 daha 20, 6, 4, 20, 10 ekledim 30. Bir de 8 ekledim. Cevabım 38 dedim. İlk örneğimizi bu şekilde çözdüm. Örnek 2'ye geldiğimizde diyor ki A, B, C birer asal sayı. A ile B eksi C'nin çarpımı 19 ise A artı B artı C toplamı nedir? 19 da asaldır değil mi? 19'un 1 ve 19'dan başka böleni yok. O yüzden iki sayının çarpımı olarak yazıldığında 19'u biz 1 çarpı 19'dan başka bir seçeneğimiz yok yazmak için. Peki A'ya 1 diyebiliyor muyuz? Hayır. Çünkü bir asal değil. O zaman 19'u buraya, B eksi C'ye de 1 yazacağım. B eksi C 1 ise ardışık değil mi o zaman? O yüzden ardışıksa aralarında fark olan sadece bir çiftimiz vardı. O da 3 ve 2 arkadaşlar. Burada B3, C2, A da 19 olacaktır. 19 artı 3 artı 2'den 24 cevabını bu şekilde bulacağız arkadaşlar. Örnek 3'e geldik. Aşağıdaki düzgün ongen şeklindeki puzzle'ın köşelerine Ela A köşesinden başlayarak saat yönünde 2, 3, 4 bla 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 biçiminde ardışık sayıları. Ada ise B köşesinden başlayarak saatin tersi yönünde 11, 12, 13 bla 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 ardışık sayma sayılarını yazmıştır. Buna göre tüm köşeler iki kişi tarafından da numaralandığında kaç köşede iki tane asal sayı bulunur diyor. Hadi numaralandıralım. Kırmızıyla devam etmiş, biz de kırmızıyla gidelim. 2, 3, 4, 5. Buraya kırmızıyla 6. Geriye yazayım şöyle 7, 8, 9, 10, 11'i yazacak Ela arkadaşlar. Şimdi siyah yapalım ve buradan devam edelim. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 yazılacak. 11'den başlayarak. Diyor ki kaç köşede iki tane asal sayı bulunur? Bakalım köşelerimize arkadaşlar. Moru aldım bu sefer de. 7, 11 asal sayı. 6, 12 değil. 5, 13 ikisi de asal aldım. 4, 14 değil. 3, 15 değil. 6, 16, 2 değil. 17, 11 evet. 18, 10 değil. 19, 9 şurası. Aman diyeyim. 19, 9. Asal mı? 9 asal değil. Gitti. 20'ye 8 asal değil. 3 tane yuvarlağımız var. Cevabımız 3 tane dedik arkadaşlar. Örnek 4'e baktık. Aralarındaki farkın 2 olduğu asal sayılara asal ikizler denir. Örneğin 3 ve 5 asal ikizlerdir. 3 basamaklı en küçük asal ikizlerin toplamı. En küçük dediği için mesela 100'ü yazdım. 100 asal değil ama 101 101 asaldır arkadaşlar. Böleni yok çünkü 101. Sonra mesela 102 asal değil ama 103 asaldır arkadaşlar. 1 ve 103'ten başka böleni yok. Kontrol edebiliriz. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez diyebiliriz. 101 ve 103 asaldır ve toplamı 204 yapacaktır. Geçiyoruz örnek 5'e. Aşağıda 3 tane ağaç görseli verilmiştir. Ağaçların uzunlukları, ağaçlara zarar vermeyelim arkadaşlar. Tamam mı? Ağaçların uzunlukları birer asal sayıdır. Ortadaki ağacın boyu uçlardaki ağaçların boylarının toplamının 3'te 1'i olup 7 metredir. Buna göre uçlardaki ağaçların boylarının farkının pozitif değeri kaçtır diyor. Mesela arkadaşlar burada bunun boyu x olsun, bunun boyu y olsun. Diyor ki bize uçlardaki ağaçlarının boylarının toplamının 3'te 1'i yani 3'e bölümü neye eşitmiş? 7'ye, yani buna eşitmiş arkadaşlar. X artı y buradan kaç geliyor? 21 geldi içler dışlar çarpımı yaptığımda. İki tane asal sayı, uzunlukları asalmış ya, iki tane asal sayının toplamı tek bir sayıysa mutlaka birisi 2'dir diyebilirim. Küçük olana tabii ki 2 dedim. Diğeri de kaç geldi? 19 geldi. Uçlardakilerin farkının pozitif değeri yani 19 eksi 2'yi soruyor bize. Bu da 17 cevabını bize getirecek. Örnek 5'imiz de bu şekilde çözüldü. Şimdi geldik aralarında asallık, yanında bulunsun kısmına geldik. Aralarında asallık. Birden başka pozitif ortak böleni olmayan iki pozitif tam sayıya aralarında asal sayılar denir. Bakın aralarında asallıkla asallığı karıştırmayalım. Bir daha okuyorum tanımı. Birden başka pozitif ortak böleni yokmuş. Ortak bölenlerine yani tüm bölenlerine bakacağız. Ortak olan sadece bir olacak. İki ya da daha fazla sayıya bakacağız arkadaşlar. Bir tane sayı aralarında asal olabilir mi? Hayır. Aralarında asallıktan bahsetmemizde iki ya da daha fazla sayı olması lazım. Ortak bölenleri sadece bir olması lazım. 1 ile bütün pozitif tam sayılar aralarında asaldır. 1 ile neyi düşünürsem düşüneyim pozitif aralarında asaldır. Ardışık pozitif tam sayılar aralarında asaldır arkadaşlar. Ardışık pozitif tam sayılar aralarında asaldır. Ardışık mesela 3 ile 4, 5 ile 6 hep aralarında asaldır. Sayıların aralarında asal olması için bu sayıların ayrı ayrı asal olmaları gerekmez. Mesela 8 ile 11. Bakın 8 asal değil ama 8 ile 11 aralarında asaldır diyebiliriz. Geliyorum örnek 6'ya. Aşağıda 2 çarpı 2'lik bir kare verilmiştir. Buna göre oklarla gösterilen satır veya sütunlarda bulunan sayı ikililerden kaç tanesi aralarında asaldır diyor. Mesela burada birinci satıra baktığımızda 7 ve 5. Evet, ortak bölenleri sadece 1 var. 7 ile 5'i alabilirim arkadaşlar ikili olarak. 21 ile 9 olmaz çünkü 21 ile 9'da ortak olan 3 var arkadaşlar. İkisi de 3'e bölünür. O yüzden bunu alamam. Sütuna geldim. 7 ile 21. 7 ile Şöyle farklı bir renk alalım buraya. 7 ile 21. 7 ile 21'i düşünürsem ikisi de 7'ye bölünüyor. Bakın ikisi de ortak olarak 7'ye bölünüyor. O yüzden alamıyorum. Buradan geldim 5 ile 9. 5 ile 9 alınır. Bakın 9 asal değil ama 5 ile 9 aralarında asal. Çünkü birden başka ortak bölenleri yok. O yüzden kaç taneymiş arkadaşlar? 2 tane bu şekilde aralarında asal olan kısım var. Örnek 7'mize geldik. A ve B pozitif tam sayı ve A ile B aralarında asal. A çarpı B 12, A artı B'nin en büyük değerini sormuş. Şimdi biz iki çarpımın en büyük değerini alması için, yani iki çarpım veriliyorsa en büyük değeri alması için ben bunları uzak seçiyordum, değil mi? Uzak seçmem gerekiyor. Pozitif oldukları için A'ya 1, B'ye de 12 diyebilir miyim? Diyebilirim. 1 ile 12 aralarında asal mı? Evet, 1 ile tüm sayılar aralarında asaldır dedik. 12 ile 1'in toplamı ise 13'tür. En büyük değer işte 13 gelecektir. Yanında bulunsun kısmına yine geliyoruz. Asal çarpanlara ayırma demiştim. Aslında tam asal çarpanlara ayırma değil burası. Asal çarpanlarla alakalı bir özellik. X ile Y ve A ile B aralarında asal sayılar olmak üzere X bölü Y eşittir A bölü B ise X A'ya eşittir, Y B'ye eşittir. Yani biz iki tane asal sayı var arkadaşlar bizim elimizde. İki tane aralarında asal sayı var. Bunları eşitlemek için, yani bunlar bir kesre eşitse en sade haline getirdikten sonra bunları birbirine eşitleyebilirim diyor. Mesela 18'de 9, 9 demeyelim 24 diyelim arkadaşlar. Ben bunu en sade hale nasıl getiririm? İkisini 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4. İşte 3 ile 4 aralarında asaldır. Bunu diyor arkadaşlar. Asaldır. Sorularına bakalım. 2a artı 1 ve 3b eksi 1 aralarında asal sayılardır. Böyle olduğuna göre a çarpı b nedir? Şimdi yapacağım şey 2a artı 1 ile 3b eksi 1 aralarında asal en sade haline getiriyorum. Mesela 2'ye böldüm 13, 2'ye böldüm 14. Evet bitti çünkü en sade hali 13 bölü 14. Demek ki 2a artı 1 13'e eşit diyorum. 2a eşittir 12 diyorum ve a buradan 6 geliyor arkadaşlar. 3b eksi 1 de 14'e eşit diyorum. 3b eşittir 15'ten b eşittir 5 geliyor arkadaşlar. 6 ile 5'in de çarpımı bize cevabımızı verecektir. 30 cevabını bu şekilde buluyoruz. Örnek 9'a geldik. Bir dikdörtgen prizmanın alt tabanının ayrıtları x birim, y birim ve yüksekliği z birim ise prizmanın hacmi üçünün çarpımından bulunuyormuş arkadaşlar. Şimdi ayrıtları AB 10 birim olan tuğlada A ile B aralarında asal olup A bölü B eşittir 8 bölü 6. Tuğlanın hacmi kaçtır? Şimdi A'yı 8, B'yi A'yı 8, B'yi 6 almanız mümkün değil. Çünkü 8 ile 6 aralarında asal değil. O yüzden en sade haline getireceğim 8 bölü 6'yı. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 3. Şimdi işte A'ya 4, B'ye 3 diyebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda 10 birimde diğer ayrıtımız varmış. Bizim hacmimiz ne yapacak? 4 çarpı 3 çarpı 10'dan 120 yapacaktır. Bu soruda bu şekilde tamamlandı. Şimdi buraya geldim. Asal çarpanlarına ayırma. Yani sayıları asal çarpanlarına ayıracağız artık arkadaşlar. Bunun da yöntemi neymiş bakalım. Bir doğal sayı asal sayıların çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlara ayırma denir. Bir sayı asal çarpanlarına ayrıldığında birden fazla aynı sayının çarpımı varsa bu sayılar üslü olarak yazılır. Mesela 2'ye 2 kere bölünüyorsa 2 üzeri 2 yazacağım. 3'e 2 3 kere bölünüyor, 4 kere bölünüyorsa 3 üzeri 4 yazacağım o sayıya. Bir sayıyı asal çarpanlarına ayırmak için verilen sayı 2 asal sayısından başlanarak sırasıyla bölünür. 2'den sonra 4'e veya 3'ten sonra 4'e geçmiyorsunuz. Bak, asallara bölüyorum. Sayı 2 asal sayısına bölünmez ise bir sonraki asal sayıya geçilir. Bu şekilde bölüm 1 olana kadar devam edilir. Örneğimizi inceleyelim. 60 sayısının asal çarpanlarını ayıralım. 60'ı önce 2'ye böldüm 30. 30'u sonra yine 2'ye bölünüyorsa bölüyorum 15. Artık 2'ye bölünmüyor. O yüzden 3'e böldüm. 3'e böldüğüm zaman 5. 5'e bir daha bölündü. 1 olarak geldi arkadaşlar. 60'ı o zaman asal çarpanlarını nasıl yazacakmışız arkadaşlar? Bakalım. 60 sayısı buradan 2'ye 2 defa kullandığım için 2 kere böldüğüm için bakın 2 kere kullandığım için 2 üzeri 2 olarak 3'ü 1 kere kullandığım için 3 üzeri 1, 5 üzeri 5'i 1 kere kullandığım için 5 üzeri 1 olarak yazıldı. Birlerde yazılmaz diyorum arkadaşlar. 2 üzeri 2. Wow. 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 olarak yazabilirim 60 sayısını. Şimdi bunlarla alakalı örnekler yapacağız. 84 sayısını asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 84'ü yazdım. Önce 2'ye böldüm 42 dedim. Sonra 2'ye tekrar bölünüyor 21 dedim. Artık 2'ye bölünmüyor 3'e bölündü 7 dedim. Çizgiyi biraz daha uzattım. Artık 7'ye böldüm ve 1 oldu. 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 7. 2 üzeri 2 burası bize 84'ün asal çarpanlarına ayrılmış halini verdi arkadaşlar. Çarpımını asal çarpanlarına ayırmış. Bak burası asal çarpanlarına ayrılmış hali değil bunun arkadaşlar. O yüzden 6 sayısını hemen geliyorum diyorum ki 2 ile 3'ün çarpımı. Burada da bir tane 2 var. 111 asal gibi geliyor ama değil. Çünkü 3'e bölünüyor. 1, 1, 1 toplamı 3. 3'e böldüğüm zaman arkadaşlar hemen kenarda bakın 111'i 3'e böldüğüm zaman 3 kere 3 9, 21 ve 7 geldi. Yani 37 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 yaptı arkadaşlar. Bizim sayımız asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üzeri 2, 3 üzeri 2 ve 37 olarak yazdık arkadaşlar. X sayısı olsun mesela. X sayısını asal çarpanlarına bu şekilde ayırdık.
Örnek 12'ye geldik. Aşağıda bir seksek oyunu için çizilen bir görsel verilmiştir. Aslı başlangıç yerinden 1'den 10'a kadar dahil, 10 dahil bütün sayılara ayaklarıyla basarak oyunu tamamlayacaktır. Aslı oyunda yan yana olan karelere sağ ve sol ayağıyla olmak üzere 2 ayağıyla basacaktır. Yani şuraya 2, 3 ikisiyle de basacak. Bildiğimiz seksek oyunu hepimiz oynamıştır. Oynamadınız mı siz? Siz yazık. Siz yazık. Sokaklarda oynamadınız değil mi hiç? Saklambaç, toplu saklambaç oynamadınız değil mi arkadaşlar? Hiç sizin topunuzu keserim diye tehdit etmediler değil mi? Hep tablet mi oynadınız? Çıkın sokaklarda da oynayın, tasoları oynayın. Ama tabii zevk vermez artık fazla. Çünkü daha eğlenceli oyunlar da var. Siz de haklısınız. Oyun sonunda Aslı tek ayağıyla bastığı tüm sayılarla iki ayağıyla bastığı sayılardan küçük olanı çarpıyor. Aslı'nın bu kurala göre bulacağı çarpımının asal çarpanlarına ayrılmış şeklini bulunuz. Mesela arkadaşlar buraya geldi 1'e bastı. Yani 1. Buraya 2 ve 3'e bastı. Ben buradan 2'yi aldım. Çünkü küçük olanı al diyor. 4'e basacak. Aldım 4'ü arkadaşlar burayı. Ondan sonra 5 6'dan 5'i aldım. Yazdım 5 buraya. 7 sadece 7'yi aldım. 8 9'dan da 8'i aldım. Buradan da 10'u aldım arkadaşlar. Şimdi bunu asal çarpanlarına ayıracağız. Dikkat edelim. 4, 2 tane 2 vardır. 2 çarpı 2 olarak yazıldı. Başka 2. Burada da 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de 10'da var 2 çarpı 5'ten. 7 tane 2 var. 2 üzeri 7. Artık 2'leri saymaya gerek yok. 3'lere bakalım arkadaşlar. 3 yok ki 3. Kimde var? 3 yok. 4'e bakmanı asal çarpanlara ayırıyorsun. Asal değil 4. 5'e bakalım. 5 bir tane burada var arkadaşım. Bir tane burada var. Bir de burada var. 2 tane 5'im var. 5 üzeri 2 olarak yazdım. 5'ten sonraki asalımız 7. 7 var mı elimde? Var. Yazdım. Bitti arkadaşlar. İşte cevabımız 2 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 7 olacakmış. Örnek 13'ümüze geldik. A ve B asal sayılar olmak üzere x sayısı A üzeri A veya x sayısı A üzeri A çarpı B üzeri B şeklinde yazılabiliyorsa x sayısına harika sayı denir. 4 mesela 2 üzeri 2, 12.500 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 5 sayıları birer harika sayıdır. Buna göre 3 basamaklı harika sayı kaçtır diyor. Mesela bir tane de biz yazalım arkadaşlar. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 harika sayıdır. Bakalım 3 basamaklı olacak mı? Mesela 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 5 harika sayı. Şimdi burası bayağı büyük olur. Çünkü 5'in 5. kuvveti zaten arkadaşlar büyük bir sayı. Bir de 27 ile 3 üzeri 3 ile çarparsam 3 basamağı geçer. Ama yukarıdaki ifade 2 üzeri 2 4. 3 üzeri 3 de 27. 27 ile 4'ü çarparsam arkadaşlar 108'i bulurum ve 3 basamaklı harika sayıyı bulmuş olurum. Örnek 14'e geçtim.
Aşağıdaki tablette yukarıdan aşağıya doğru 3 farklı renkte bölmeler gösterilmiştir. Bölmelere yazılan sayılar yukarıdan aşağıya doğru artmaktadır. Ekrana yazılan sayı asal sayı ise ekrandaki görüntüsü aynen kalmakta. Mesela 17 asal kalmış. Ekrana yazılan sayı asal sayı değil ise sayının asal çarpanlarına ayrılmış biçimindeki yazılışı gösterilmiştir. 24 mesela hemen yazmışız. Ve sayılar artarak gidiyormuş. 17, 24, burası 24'ten büyük olmak zorunda. A sayısı asal çarpanlarına ayrılamadığına göre A'nın en küçük değeri kaçtır? Bir tane asal o zaman bu asal çarpanlarına ayrılamıyorsa. A 25 olabilir mi? A 25 olamaz. Çünkü asal çarpanlarına ayrılamıyorsa asal olacak. A 26 olabilir mi? Olamaz çünkü asal değil. A 27 olabilir mi? Asal değil, olamaz. A 28 olabilir mi? Asal değil, olamaz. A 29 pek tabii olabilir çünkü asaldır arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayrılmaz. A sayısı 29 yapacaktır. Örnek 15'e geldik. Aşağıda bir elektronik saat gösterilmiştir. Yunus bu elektronik saat üzerindeki rakamları çarpıp bulduğu sayıyı asal çarpanlarına ayırmaktadır. Mesela saat 12:43 iken 1, 2, 4, 3 çarpımını 2 üzeri 3 çarpı 3 şeklinde asal çarpanlarına ayrılmıştır. Yunus günün belirli bir saatinde ekrana yazan rakamları çarptığında bulunabilecek en büyük sayıyı bulmuştur. Bunu merak etmiş Yunus. Bu sayının asal çarpanlarına ayrılmış halini bulmuş. Yani büyük sayılar kullanacağız arkadaşlar. Ben buradaki büyük çarpım istiyorsam. Ama kalkıp buraya 9, 9, işte 9, 9 yazamam. Böyle bir saat yok. Yani saatin üzerinde olması lazım. Maksimum ne yazabilirim ben buraya? 20, yani 24'den sonra da zaten neye gidiyor arkadaşlar? 24 00 yazabilirsin. 24 05 geçme diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. 24 burada kalır, hatta 00. Yani ben buraya ne yazacağım arkadaşlar o zaman? 1'e bak 1'e 9 yazarsam çarpım yukarıda 24'te burada zaten 0 çarpım. Burada 1 ile 9'dan dolayı çarpım büyüdü. 9 oldu. Yani birli bir şey yazacaksın. 1'den 7'de 17'de yazabilirsin. Çarpım küçülecektir. O yüzden 19'dan gidiyorum. Buraya da yazabileceğim en büyük sayı. 19 mesela 59 değil mi? Olabilir. Çünkü 9'u kullanmak mantıklı burada. Başka 6 kullanabilir miyim? Hayır. 19 49 kullanırsın falan filan yani. Burada büyük sayı bu şekilde en fazla bunları kullanabiliriz arkadaşlar. O yüzden buradaki çarptım bakın 9 çarpı 9 çarpı 5 çarpı 1 dedim. 3 üzeri 2 3 üzeri 2 çarpı 5 3 üzeri 2 3 üzeri 2 yani 2 tane oradan 2 tane oradan 3 üzeri 4 yapacaktır. 3 üzeri 4 çarpı 5 cevabım olacaktır. Örnek 16'ya geldim. ABC pozitif tam sayılar ve PRS birbirinden farklı asal sayılar olsun.
P üzeri A, R üzeri B, S üzeri C sayısının pozitif tam bölenlerin sayısı formülüyle bulunur. Eskiden bu konumuz arkadaşlar uzun bir konuydu. Pozitif tam bölen sayısı, çift bölenlerin sayısı, tek bölenlerin sayısı. Benden sana tavsiye, yine onlara bakmanı isterim ben senden arkadaşlar. Kitabımızda yok onlar ama siz yine ekstra bilgi olarak onlara bakabilirsiniz. Pozitif bölen sayısı PBS ile alakalı izleyebilirsiniz eski kalan videolardan. Çünkü müfredattan kalktığı için kitabımızda yok. Ama bazen arkadaşlar hani burada verip altta isteyebiliyor. Yine biz onlardan örnek kazanırsak, örnek çözmüş olursak pratiklik kazanmış oluruz. 720'nin pozitif tam bölenlerin sayısı. O zaman 720'yi aldım. Önce bir asal çarpanlarını ayıralım. Çünkü asal çarpanlarının ayrılmış halinden yapabiliyormuşuz bunu. 2'ye böldüm 360. 2'ye böldüm 180. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 45'ten sonra artık 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1 arkadaşlar. 2'den kaç tane? 2 üzeri 4. 3'ten 2 tane 3 üzeri 2, 5 tane de 1. İşte yapacağımız şey üstleri 1 arttırıp çarpıyormuşuz PBS'sini, yani pozitif tam bölenlerin sayısını bulmak için. 4'ü 1 arttırdım 5. 2'yi 1 arttırdım 3. Üstte 1 var, 1 arttırdım 2. 6, 6 ile 5 çarptım. 30 yaptı arkadaşlar. Evet, konu anlatımımız burada vuku buldu. Testlerimizde devam edeceğiz. Videomuzu burada noktalandıralım.